Merhaba arkadaşlar. altıncı sınıf Fen Bilimleri dersi birinci dönem birinci yazılı sınav sorularını çözmek için karşınızdayım. Arkadaşlar sizden ricam soruları çözerken videoyu durdurup önce kendiniz çözmeniz ve puanlarınızı yorum kısmına yazıp paylaşmanız. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Birinci bölüm. Aşağıda verilen önermelerin başındaki boşluklara doğru olanlar için D, yanlış olanlar için Y yazınız. Her soru iki puandır. Asteroid kuşağı Mars ve Jüpiter gezegenleri arasındadır. Arkadaşlar bu ifademiz doğrudur. Çünkü asteroid kuşağı iç gezegenlerle dış gezegenler arasında yer alır. İç gezegenlerin sonu Mars, dış gezegenlerin başlangıcında Jüpiter var. Arasında tabii ki asteroid kuşağı yer alır. İfademiz doğru. Her ay güneş veya ay tutulmasından en az biri gerçekleşir ifadesi yanlıştır. Çünkü böyle bir kural yoktur arkadaşlar. Karasal gezegenlere dış gezegenler de denir. Yanlış. Karasal gezegenler Merkür, Venüs, Dünya, Mars'tır. Bunlar dış değil, iç gezegenlerdir arkadaşlar. En çok uydusu olan gezegen ile en büyük gezegen aynıdır. En çok uydusu olan gezegen arkadaşlar kimdir? Satürn'dür. En büyük gezegen arkadaşlar Jüpiter'dir. O halde ifademiz yanlış oldu. Daha önce Jüpiter'in uydu sayısının Satürn'den daha fazla olduğu sanı bir düşünülüyordu. Fakat şu an güncel sayı olarak Satürn'ün seksen iki adet uydusu var. Kemik uçlarında bulunan kıkırdak doku kemiğin uzamasını sağlar demiş arkadaşlar. İfademiz doğru. Yemek borusu ve midede çizgili kas bulunur demiş. Arkadaşlar iç organlarımızda kalp haricinde diğer organlarda ne vardır? Düz kaslar vardır. İfademiz yanlış. Ağızda karbonhidratların kimyasal sindirimi başlar demiş. Bu ifade doğru. Karbonhidratların kimyasal sindirimi ağızda başlar, ince bağırsakta son bulur. Pankreas salgısını bir kanalla mideye iletir ifadesi yanlıştır. Çünkü pankreas salgısını bir kanalla mideye değil ince bağırsağa arkadaşlar iletmesi gerekiyor. O halde bu ifade yanlış oldu.
Sevgili öğrenciler, özel matematik ve fen derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla paralel gitmektedir. beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. bir, iki, üç ve dördüncü sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz, dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflarda birebir matematik derslerimiz mevcuttur. Dilerseniz yazılıya hazırlık derslerimiz de mevcuttur. Velileriniz bizi sıfır beş yüz yedi iki yüz on beş yirmi altı elli sekiz numaralı telefondan arayarak ayrıntılı bilgi edinebilirler.
İkinci bölüm. Aşağıdaki önermelerde koyu renkli kelimelerden cümleyi doğru tamamlayacak olanı yuvarlak içine alınız. Her soru iki puandır arkadaşlar. Güneşe en yakın gezegen Merkür gezegeni arkadaşlar. O halde Merkür işaretliyoruz. Meteoritler dünya atmosferine girdikleri anda arkadaşlar meteor olarak adlandırılırlar. Güneş tutulması ay yeni ay evresindeyken gerçekleşir. Ay tutulması ay dolunay evresindeyken gerçekleşir. Dönüşü yan yatmış bir varile benzeyen gezegen arkadaşlar Uranüs gezegenidir. Proteinlerin kimyasal sindirimi tamamlanır demiş. Evet, bakın burada şaşırtmaya çalışmış. İnce bağırsakta tamamlanır. Proteinlerin, karbonhidratların ve yağların kimyasal sindirimi arkadaşlar ince bağırsakta tamamlanır diyoruz. Sindirimin gerçekleşmediği organlara ağızda sindirim gerçekleşir, yutakta gerçekleşmez. Kol ve bacaklardaki eklemler oynar eklem olarak adlandırılır. Kafatası kemiği arkadaşlar yassı kemik çeşidine örnektir. Üçüncü bölüm arkadaşlar. Aşağıda verilen gezegenleri özellikleriyle eşleştiriniz demiş. Her soru bir puanmış. Büyük kırmızı lekesi olan gezegenimiz arkadaşlar Jüpiter'dir. Çoban yıldızı veya sabah yıldızı denir. Arkadaşlar bu gezegen Venüs gezegeni bir numara. Halkasıyla ünlü olan gezegenimiz tabii ki Satürn'dür arkadaşlar, dört numara. En küçük gezegen dünyamıza da en yakın gezegendir Merkür, yani beş numara. Bir tane uydusu vardır. Arkadaşlar bu da bizim dünyamız, yani iki numara. Güneşe en uzak gezegen Neptün altı numara. Kızıl gezegen olarak da bilinir. Bu da arkadaşlar Mars olması gerekiyor. sekiz numara. Çıplak gözle görülemeyen bir gezegendir. Kimdir bu arkadaşlar? Tabii ki Uranüs yedi numara olması gerekiyor. Dördüncü bölüm. Aşağıdaki bulmacayı çözünüz. Her soru iki puanmış arkadaşlar. Güneş tutulmasında ortada olan gök cismi, o halde üç numaraya kim gelmesi lazım? Ay. Bir sindirim çeşidi arkadaşlar. Kimyasal sindirim yazdığımız zaman evet yerini buluyor. Diğer sorularımız uzun kemiğe bir örnek. Arkadaşlar burada kaval kemiği diyebiliriz. Yıldız kayması denilen olaya sebep olan gök cismi gök taşı olarak adlandırabiliriz. Yarı oynar bir eklem çeşidi. Alt çene niçin olmasın? Evet, o halde bulmacanın cevabı bu şekilde arkadaşlar.
Beşinci bölüm. Aşağıda verilen çoktan seçmeli soruların doğru seçeneğini işaretleyiniz demiş. Her bir sorumuz beş puanmış. Birinci soru. Güneş ve ay tutulmaları olaylarında pek çok durum gözlenir. Buna göre yıldız ile belirtilen durum için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Arkadaşlar yıldız burada ortak özellik olarak verilmiş. O halde dünya üzerinde dar bir alanda gözlenir ifadesi, yani ikisi için ortak değil. Ay küçük olduğundan güneş tutulması sırasında daha dar bir alanda gözleniyor. Dünya, güneş ve ay aynı doğrultuya geldiklerinde gerçekleşir ifadesi hem güneş tutulması hem de ay tutulması için bir özellik. O halde ortaya bu yazılabilir. Uzun süre gözlenir ve çıplak gözle izlenebilir. Arkadaşlar bu ay tutulmasının bir özelliği. Ay dünyanın gölgesinde kalır. Yine bu da ay tutulmasının bir özelliği. Cevap B şıkkı arkadaşlar. İkinci sorumuz. Kutucuklar içindeki bilgiler incelenip doğru olanlar için de yanlış olanlar için Y yönde ilerlenirse hangi çıkışa ulaşılır? Bakalım arkadaşlar, Güneş sistemindeki en büyük gezegen Jüpiter'dir. Doğru. Kızıl gezegen olarak bilinen gezegen Mars'tır. Bu da doğru arkadaşlar. O halde birinci çıkış sorunun cevabı A şıkkı. Üçüncü sorumuz. Şekildeki insana ait iskelet sisteminde numaralarla gösterilen kemiklerin çeşitleri hangisinde doğru olarak isimlendirilmiştir? Bakalım arkadaşlar, bir numara kaburga kemiği, yassı kemik. iki numara bilek kemiği, kısa kemik. üç numara bacak kemiği arkadaşlar, uzun kemik. O halde bir yassı, iki kısa, üç de uzun olması gerekiyor arkadaşlar. Yassı kemik, iki numara kısa kemik, üç numaranın uzun kemik olması gerekiyor. Cevap A şıkkı. Dördüncü sorumuz, yukarıdaki görevleri verilen kan hücresi çeşitleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar pıhtılaşmayı sağlayan e, yapılar kan pulcu olarak bilinir. Solunum gazını taşımak ise al yuvarların görevidir. Vücuda giren mikropları etkisiz hale getirmek ise ak yuvarların görevidir. O halde sorumuzun doğru cevabı C şıkkı arkadaşlar. Soru beş. İnsan iskeletiyle ilgili olarak yorumlarından hangileri doğrudur? bir. Farklı çeşitli kemiklerden oluşmuştur. Doğru. Hayati önemdeki organlarımızı korur. Evet arkadaşlar, iç organlarımızı koruyor. Vücudumuzun en dış kısmını oluşturuyor. Oysa vücudun en dış kısmını deri oluşturur. İskelet vücudumuzun içinde bulunur. O halde sorunun doğru cevabı arkadaşlar A şıkkı bir ve iki.
Soru altı. Güneş ve ay tutulması ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlış bir yorum olur? Her ay güneş tutulması olur. Yanlış arkadaşlar. Her ay ay tutulması olmaz. Evet, böyle bir kural yok zaten. Her ay güneş veya ay tutulmasından mutlaka bir olması gerekir diye bir kural yok. Güneş tutulmasında ayın gölgesi dünya üzerine düştüğü için arkadaşlar biz güneşi göremiyoruz, doğru. Güneş ve ay tutulması bir gölge olayıdır, doğru. O halde yanlış olan şık A şıkkı arkadaşlar. Soru yedi. Yukarıdaki cümlelerde K, L ve M ile gösterilen alanlara aşağıdakilerden hangileri yazılmalıdır? Mide, ince bağırsak gibi organların yapısında arkadaşlar düz kas bulunur. Düz kas gelmesi gerekiyor. Bacaklarımızda bulunan kaslar çizgili kaslara birer örnektir. Kollarımızdaki kaslar arkadaşlar çizgili kas olduğu için istemli olarak çalışır. O halde K düz kas, L çizgili kas, M ise istemli çalışır denmesi gerekiyordu. Sorumuzun doğru cevabı düz kas, çizgili kas, istemli. Cevap A şıkkı arkadaşlar. Aşağıda bazı bireylerin kan grupları verilmiştir. Yukarıdaki bireylerden hangileri arasında sağlıklı kan nakli yapılabilir? Arkadaşlar sağlıklı kan nakli olabilmesi için bireylerin aynı kan grubuna sahip olması gerekiyor. A B R H pozitif, sıfır R H pozitif, A B R H pozitif, B R H negatif, A R H negatif. Aynı olan kan grupları Kerem ile Zeynep olduğu için Kerem ile Zeynep arasında sağlıklı bir kan nakli yapılabilir. Soru dokuz. Kutucuklar içindeki bilgiler incelenip doğru olanlar için D, yanlış olanlar için Y yönde ilerlenirse hangi çıkışa ulaşılır? Güneş tutulması olurken dünya yüzeyinin her tarafından gözlemlenebilir demiş arkadaşlar. Oysa burada arkadaşlar biliyorsunuz güneş tutulması gündüz olan yerde gözlemlenir. Dünyanın gece olan kısmında gözlemlenemez. Hatta gündüz olan kısmında her tarafında gözlemlenemez. O zaman burası yanlış oldu. Ay tutulmasında dünya güneş ile ay arasına girer arkadaşlar. Evet, çünkü dünyanın gölgesi ay üzerine düştüğü için biz ayı göremeyiz. O halde burası doğru olmuş olur. Üçüncü çıkış diyebiliriz. Onuncu sorumuz. Efe bir konuyu anlatmak için aşağıdaki görselleri sınıfa getiriyor. Midemiz ve kalbi, mide ve kalp. Bu görsellerdeki organlarla ilgili olarak yorumlarından hangileri yapılabilir? Yapılarında düz kas vardır. Arkadaşlar midemizin yapısında düz kas var. Kalbimizde çizgili kas, yani kalp kası var daha doğrusu. Yapısı çizgiliye benziyor. Ancak özel bir kastır. Kalp kası olarak adlandırılır.
O halde birinci öncül yanlış oldu. Hızlı kasılıp çabuk yorulurlar. Arkadaşlar biliyorsunuz düz kaslar yavaş kasılırlar ve yorulmazlar. Kalp kası zaten hızlı kasılır. Bu da yorulmaz. O halde ikinci öncül de yanlış oldu. İsteğimiz dışında çalışır. Hem düz kaslar hem de kalp kasımız arkadaşlar isteğimiz dışında çalışıyor. O halde sorumuzun doğru cevabı üçüncü öncül yalnız C, yalnız üç C şıkkı olması gerekiyor. Arkadaşlar sorularımız burada bitmiştir. Aldığınız puanları yorumlara yazmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başarılar diliyorum.